Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni yaptığım evi tanıtacağım. Evet, dağın içinde. Şöyle, bu dağın içinde. Siz bunu boş verin, bu iptal oldu. Onu nasıl yok edeceğimi bilmiyorum. Üşendim iki saat kırmakla. Yakacağım onu. Durun, ilk önce bunu yakalım. Böylese. Şuradan şey de ver bana. Üstlere şunları koyalım. Olmadı. Neden böyle bir şey yaptıysan canım istedi. Hadi patlatalım. Hayırlısı. Yeah, patlatılıyor ama inşallah evimin ağzına bir şey yapmazlar. Eve bir şey olmadı da. Yazık oldu hayvana, öldü cihazım. Tamam, bu yansın böyle. Şöyle etrafı kırmamak için. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya geliyorum. Böyle daha çok video istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şöyle göstereyim. Burası mutfak. Buraya fırının içindeki şeyleri koyuyoruz. Bunun da karşısını böyle yaptım karşıya. Demir memir koyacağız. Bunlar blok için. Burası zırh mır. Burayı bilmiyorum daha ne koyacağım. Burası işte yatak odası. Televizyon amaçlı koydum onu. Destekleyiciler. Kral. Buna bak. Tamam. Yanlış koymuşum, onu unutmuşum. Evet, böyle. Buradan giriyor L şeklinde zaten bak. Aslında L'ye de benzemiyor ama kafanızı üç boyutlu yaparsanız L'ye benziyor bak mesela bak. Buradan geliyor, böyle dönüyor. Mesela ben şu an anladım. üç boyutlu yazıcı var benim kafamda. Evet, burası da böyle. Hop. Evet. Bu videoya Bu videoya bir dakika. Oğlum biz sadece bir ev gösterecektim. üç dakika mı aldı ya? Bu videoya tam on beş bin, on beş bin nereden çıkıyor? on beş like gelirse yeni evler yapacağım. Burayı böyle donatacağım. Donatacağım, donatacağım. Şuraya ağaç ev yapmayı düşünüyorum. Şu ormanlık araziye. Burası çok güzel ağaç ev olur. Ya da ormanlık ev. Mesela şurası olur. Evet. on beş bin like, on beş like gelirse bu serinin devamını getireceğiz. Evet. Hoppa. Tamam, bitti. Evet. Böyle gidiyoruz yukarıdan. Güle güle. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda bende kalın.